İkinci kez çok gururlandırdınız başkanım. Çok çok teşekkür ediyorum bunun için. Bugün burada bir lansman gerçekleştirdik. Next Level Kemer projemizin sabah gayrimenkul basınına tanıtımını yaptık. Öğleden sonra da bu spor basınıyla birlikte Galatasaray'ımızı, ülkemizin en güzide futbol kulübünü ağırlamaktan büyük gurur ve onur duyuyoruz.
Evet, sevgili Fatih kardeşim çok güzel bir mottoyla izah etti hem Galatasaray'ı hem de Pasifik Holding'in ne anlama geldiğini çok güzel ifade etti. Gerçekten Pasifik Holding yapmış olduğu projelerle her gittiği bölgeye bir bölgenin bir üst seviyeye çıkması için büyük katkı veriyor. E, aynı şekilde Galatasaray'da Türk sporuna, Türk sporunun, Türk futbolunun özellikle bir üst seviyeye çıkması için de gereken katkıyı verdiğini düşünüyorum. Şimdi bu iki güzide kurumun e, yapmış olduğu işbirliğinden de çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. İşte e, Pasifik Holding'le e, yapmış olduğumuz sponsorluk sözleşmeleri bize güç vermiştir ve e, şampiyonluklarımızda da etkili olmuştur. Buradaki proje e, Next Level'ın Kemer projesi. Gerçekten çok önemli, çok güzel bir proje. İçine girdiğiniz zaman bölgeli lokasyon, yemyeşil bir doğanın içindeki bir proje. Kendilerine bu yaptıkları güzel işlerden dolayı tebrik ediyorum. Ayrıca Pasifik Holding ve Galatasaray ilişkilerini daha yukarılara taşımak için devamlı görüşüyor. Örneğin Kemer'deki yapacağımız altyapı tesislerimizde gene bir işbirliğimiz var. Fatih kardeşimle, Pasifik çalışanlarıyla. Ee, ayrıca burada da e, Next Level'ın Kemer projesinde de biraz önce o görüşmelere başladık. Daha önceden de tasarlıyorduk zaten. Şimdi değerli futbolcularımıza, yatırım yapmak isteyen kardeşlerimize burada çok uygun şartlarla e, gayrimenkul sahibi olmaları için bir fırsat şeyi var. Sizlere izah edeceğiz ve bu buraya e, illaki burada bu manada e, bir gayrimenkul edinmenizin sizin açınızdan da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ayrıca dedim ya, iki güzide kurum işbirliği daha nasıl geliştirebilir, geliştirebilir? Bunu da e, şey yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Victor Osimhen'le ilgili bizim Victor ver.
Şimdi Victor Osimhen'le de Pasifik Holding bu Next Level projeleri için e, reklam filmi çekecekler. E, bunu çok önceden, yani Victor Türkiye'ye gelmeden evvel de konuşuyorduk. E, dolayısıyla e, onun transferi için de e, zaten sözleşmemizde yazdığı gibi bu, bu çekimden dolayı da e, Fatih kardeşimin Next Level'ın yaklaşık iki milyon euro civarında bir katkısı olacak Osimhen transferine. Dolayısıyla bütün bunlar iki güzide kurumun nasıl birbirimize enerji veririz, nasıl bir sinerji yaratırız konusunu ele aldığımız zaman o kadar çok şey var ki bunun burada duracağını da düşünmüyorum. Bu geliştikçe, çünkü iki tarafta birbirine enerji verdiğini düşünüyorum. İki tarafta bu yaptıkları işbirliğinden son derece memnun olduğunu düşünüyorum. O zaman bize düşen bunu daha yukarılara nasıl taşırız? İki tarafında, e, iki tarafa da getirisi olacak projeleri nasıl geliştirebiliriz diye konuşmalarımız hep bu seviyede devam ediyor. Onun için sevgili Fatih kardeşime, e, yönetim kurulu üyelerine, Pasifik çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Galatasaray'a verdikleri destekten dolayı. Galatasaray'da inşallah Next Level'la beraber daha nice şampiyonlukları beraber kutlayacağız. Ee, ve onunla beraber e, Pasifik çalışanlarıyla, yönetim kuruluyla beraber e, yapacağımız projelerde de yapacağımız lansmanlarla sizlere duyuracağız. Katılım gösteren değerli basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Ee, bunun tanıtılması, Türkiye'ye duyurulması da çok önemliydi.
Galatasaray gibi Türkiye'nin en büyük e, takımının, kulübünün bir arada olması her iki tarafa da ayrı bir enerji veriyor. Bunun gün geçtikçe daha da büyüyeceğini ve her iki tarafa çok e, şans getireceğine e, inanıyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Başta tereddüt içindeydi. İlk önce sırt sponsorumuz olmuştu. Daha sonra göğüs sponsorumuz oldu. Ama şu bir gerçek ki e, Allah bizi mahcup etmedi. Galatasaray Dünya Kulübü bunun farkına vardı. Şu anda dünya basını bizle görüşmek istiyor. Yani geldiğimiz nokta çok farklı bir nokta. Bu da bizim sponsorlarımızı bize bakış açısını çok daha farklı şekilde e, ortaya çıkartıyor. Biz Victor'un transferinde konuşuyorduk. E, sağ olsun bir, tabii herkesin sorduğu sponsorluklar nereden gelecek diye e, soruların da cevabının bir tanesi Pasifik Holding.
Ee, burada da çok önemli bir proje. Hem de tesisimize çok yakın. E, bayağı yakınız, çok komşuyuz. O yüzden ben de oyuncularıma e, burayı tavsiye edeceğim. Herkese tavsiye edeceğim. Çünkü çok önemli, çok güzel, e, çok değerli bir bölge ve çok gelişen e, İstanbul'un Parlayan yıldızı bu bölge. O yüzden e, çok değerli bir proje, çok güzel bir proje. O yüzden tekrar yaptığınız projelerden dolayı tebrik etmek istiyorum. Sizleri tanımak da ayrıca büyük bir gurur.
Biz bütün ailece Galatasaraylıyız. Küçük çocuklar, benim beş çocuğum var. Hepsi böyle sıra sıra, hepsi Galatasaraylı. <laughs> Ama hakikaten hocama ayrı bir sevgimiz var başkanım. Yani gerçekten hocam, bütün çocuklar, hocam size ayrı bir sevgileri var. Sağ olun.
Yıldızlı proje Next Level Kemer. Efendim.